Herkese merhabalar sayın seyirciler. Geçtiğimiz haftanın öne çıkan gurbetçi performanslarına göz attığımız içeriğimizde yeniden beraberiz. Her zaman olduğu gibi ilk olarak haftanın gürbüsüyle başlayalım. Almanya ikinci Liginde Magdeburg takımında mücadele eden Barış Atik bu haftanın gürbüsü ödülüne hak kazanıyor. Geçtiğimiz hafta iki birlik galibiyette bir asistin yanında beş kilit pas ile takımının aldığı galibiyette önemli rol oynadı. Bu galibiyet bu sezon ikinci lige çıkan takımını kümede kalma hattından uzaklaştırdı. Almanya'dayken Bundesliga üçü fetheden Ahmet Arslan'a uğrayalım. Bu hafta attığı golle takımına galibiyeti getirdi. Ahmet bu sezon sadece ligde yirmi gol dokuz asiste ulaştı. Dresden elli dokuz puanla ilk üç takibine devam ediyor. İngiltere'de ligin son çeyreğine girerken Brendan Rodgers'ın kovulmasının sonrası zincirlerini kıran Çağlar Söyüncü takımının Wolverhampton karşısında iki bir galibiyetinde önemli, önemli rol oynayıp maçın oyuncusu seçildi. yedi top uzaklaştırma, iki top kapma, bir pas arası on birde on bir ikili mücadele girişimiyle öne çıktı. Bunların yanında Ertan Süzgün'ün özel haberi olarak Çağlar'ın Atletico Madrid ile gelecek sezon için dört yıllık sözleşme imzaladığı iddia ediliyor. İngiltere ikinci Ligi'nde ise Hull City Spor'da geçtiğimiz hafta galibiyeti Ozan Tufan'ın penaltı golüyle aldı. Hull City ligin orta sıralarında gelgitlere devam ediyor. Hakan Çalhanoğlu ise geçtiğimiz haftayı bir asistle tamamladı. Inter Lig'de ilk beşten geride kalsa da Şampiyonlar Ligi'nde heyecan verici performans sergilemeye devam ediyor. La Liga ikinci Ligi'nde keyif dolu ve gündemden uzak performans sergileyen Sinan Bakış bu haftada golünü atarak takımının galibiyetinde rol oynadı. Sinan'ın La Liga ikide on iki golü bulunuyor. Gol krallığında ise üçüncü sırada. Finlandiya üçüncü Ligi, üçüncü ligine giden Taha Özçelik takımıyla ilk maçında gol ile buluştu. yirmi iki yaşındaki orta saha oyuncusu geçtiğimiz sezon Ilves takımında oynuyordu. Geçtiğimiz haftanın öne çıkan performanslarını hızlı bir bakış attık. Nice performanslarda görüşmek üzere. Like atıp bildirimlerinizi açarsanız kanala destek olabilirsiniz. İyi ve sağlık dolu haftalar dilerim.